Efendim, herkese merhabalar. Bugün dosyamızı Almanya'nın o güzelim tarihi şehri Köln'de açıyoruz. Ama bu sefer Köln'ün o meşhur katedralini değil, sokaklarının altındaki karanlık dünyayı konuşacağız. Her büyük metropol gibi Köln'ün de bir yeraltı dünyası var. Dışarıdan görünmeyen, kendi kuralları olan bir yapı. Özellikle 80'li ve 90'lı yıllarda başlayan süreç. Farklı ülkelerden gelen göçmen grupların küçük çeteleriyle başladı her şey. Zamanla bu küçük gruplar büyüdü ve daha organize hale geldi. Uyuşturucu ticareti, haraç, fuhuş, şans oyunları, etnik kökenlere dayalı gruplaşmalar öne çıktı. İtalyan mafyası, Rus mafyası, Arnavut mafyası, Türk gruplar. Birinci ve ikinci nesil gurbetçi Türk gençleri, sisteme entegre olamayanlar, kolay yoldan para kazanma hevesine kapılan gençler. Friesenviertel gibi gece hayatı bölgeleri bu grupların güç gösterisi yaptı. Polis için içlerine sızmak ve liderleri yakalamak zorlu bir mücadeleydi. Sessizlik yemini, omerta, her şeyden önce geliyordu. Zamanla uluslararası bağlantılar kurdular. Türkiye'den gelenler, Balkanlardan gelenler, diğer Avrupa ülkelerinden gelenler. Köln, Avrupa'nın ortasında bir kavşak noktasıydı. Şehrin belirli mahalleleri çetelerin kontrolüne girdi. İnsanlar polise gitmekten korkar, sorunlarını bu yapıların adaletiyle çözmeye çalışır oldu. İşte böyle bir ortamda Necati Arabacı sessizce yükseliyordu. O, bu karanlık dünyanın kurallarını yeniden yazacak ve Almanya'nın en tehlikeli Türk'ü olarak anılacaktı. Bu karmaşık yapının içinde sıradan bir gençten lidere tırmanışını anlamak için sosyal dinamikleri bilmek gerekiyor. Fırsatlar kısıtlıydı, ayrımcılık, dil sorunu, kültürel çatışmalar. Peki, kim bu Necati Arabacı? Necati Arabacı, namı diğer Neko, 1972'de Köln'de bir Türk işçi ailesinin çocuğu olarak doğdu. Babası daha iyi bir yaşam umuduyla Almanya'ya gelmişti. Arabacı küçük yaşlardan itibaren sokakların cazibesine kapıldı. Hırsızlık, gasp, bu suçlarla adını duyurmaya başladı. Toplumun kurallarına uymayı reddeden asi bir gençti. Kısa sürede yeraltı dünyasında tanınan bir sima oldu. İlk başlarda küçük bir grubun lideriydi. Haraç topluyor, küçük çaplı uyuşturucu işleri yapıyordu. Rakip çetelerle sürekli güç mücadelesi veriyordu. Onu ayıran özelliği korkusuzluğuydu ve acımasızlığı. Kısa sürede etrafında sadık bir grup topladı. Eski nesilden farklı olarak daha modern, daha agresif ve daha görünürdü. Arabacılar, Köln'ün gece hayatını kontrol altına aldı. Özellikle de fuhuş sektörünü. Genel evleri haraca bağladılar, kadınları zorla çalıştırdılar. Devasa gelir elde ettiler.
Arabacı kaba kuvvetin yanında zekiydi. Parayı yasal görünümlü işlere akıttı. Restoranlar, barlar, emlak. Alman polisi onu anlamakta zorlanırken ülke çapında aranan isme dönüştü. Medya Köln'ün babası gibi lakaplar taktı. O ise görünürlüğünden keyif aldı. Lüks arabalar, pahalı kıyafetler, mankenlerle ilişkiler. Artık sokak suçlusu değil, kendi imparatorluğunu kurmuş bir kraldı. Gücünü zirveye taşıyan en önemli adım, Hells Angels'le kurduğu ittifaktı. Hells Angels, uyuşturucu, silah kaçakçılığı ve şiddetle anılan tehlikeli bir yapıydı. Arabacı, Türk grubunu Hells Angels çatısı altına soktu. Hells Angels MC Nomads Turkey ile yeni bir güç kazandı. Uyuşturucu rotaları, silah anlaşmaları, kara para aklama, ağ uluslararasılaştı. İmparatorluk şiddet kadar ekonomik bir düzene de yaslanıyordu. Alman polisi yıllarca süren bir mücadele verdi. Kedi-fare oyunu. Delil aradı, tanık buldu. Hatalarını kolladı. 2002'de büyük bir operasyonla çete çökertildi. 2007'de ömür boyu hapis kararı çıktı. Ama içeriden dahi talimatlar verdi. Şartlı tahliye sonrası sınır dışı edildi, İzmir'e gönderildi. Türkiye'den ağ yönetmeye devam ettiği iddiaları diplomatik gerilim yarattı. Haraç yüzünden iflas eden esnaflar, tehditle çalıştırılan kadınlar, uyuşturucu batağına saplanan gençler. Çünkü aydınlık, eninde sonunda karanlığı yenecektir. Hoşça kalın.